Allah bir. Allah'ın birliği bizim itikadımız ve akaidimiz. Yeryüzünde sanki kendilerine Allah yetmezmiş gibi tanrıcıklar ediniyorlar. Allah'ı insanlaştırmaya, kişileştirmeye, müşahhas, somut bir hale getirmeye çalışıyorlar. Bu tanrıcıkları bazen bir siyasi partinin genel başkanı olarak karşımıza çıkıyor. Bazen sahte bir şeyh olarak karşımıza çıkıyor. Bazen güç sahibi olarak karşımıza çıkıyor. Bazen bir sihirbaz olarak, bazen sözleri çok iyi konuştuğuna inanılan bir kişi veya bir grup olarak karşımıza çıkıyor. Onların yeryüzündeki tanrıcıklarına, yani genel başkanlarına bir söz söylediğinizde sanki kapana kısılmış sıçan gibi, sırtlan gibi ağızlarından salyaları akmakla kalmayıp olmadık hikayeler uydurmakta, olmadık iftiralar atmakta, şu veya bu şekilde sizi yok etmek için her türlü yolu denemekten geri durmuyorlar. Onlara buradan sesleniyorum. Milli yol Allah'tan başka kulluğu kabul etmez. Milli yol vatandan başka vatan kabul etmez. Türk bayrağından başka bayrak kabul etmez. Türk devletinden başka devlet kabul etmez. Bizim siyasetimizin temeli sizin tanrı edindikleriniz, sizin beşer tanrılarınızı, sizin tanrıcıklarınızı yok etmek, Allah'a kul etmektir.